Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Geçin, hindi bitiyor.
Kuşçu, acele etme, işine bak. Benim hemen dönmem gerekiyor ama Sabri abinin işi uzun. Onu tedavi et.
Ne tedavisi? Ne diyor bu?
Hadi eyvallah.
Usta haklı. Benim sıkı bir tedaviye ihtiyacım var.
Geç öyle geç. Sonra akıtırım bir daha. Geç. Sen hala aynı yerde min? Kafanadan gitmedim hala.
Kuşçu. Kafama dank etti de gönlüme sığmıyor bu iş.
Zanaatları karıştırdın Sabri. Hangi kablo gönlünden geçiyor, hangisi kafandan geçiyor, onları karıştırdın. Gönlün Gülçin'den soğudu mu? Bak, işini daha kolaylaştırdım. Diyelim ki bir kızı sevdin. Sonra öğrendin ki mesela o senin öz yeğeninmiş. Ne olur? Birdenbire işin rengi değişti değil mi? Kardeşin gibi, kızın gibi olur. Ee, şimdi Gülçin senin kız kardeşin gibi mi oldu? Olmadı tabii. Olmaz. Mümkün değil. Öyleyse bunda ne kötülük var? Kanuna mı aykırı? Dine mi aykırı? Töreye mi aykırı? Tabiata mı aykırı? Yo. Niye aykırı? Desene. Emme racona aykırı değil mi? İşte Sabri, bazen niye hayıflanıyorum biliyor musun? Niye yanında bir küfürcü başı yok diye ona hayıflanıyorsun? Niye? Niye benim yanımda bir küfürcü başı olsa? Öyle bir güzel başlasa? Racon denen şeyin başına da, gözüne de, içine de bas sakalayı. Doya doya bir küfretse öyle.
Ah, hoş geldiniz canım.
Hoş bulduk. Ali ile biraz dolaştık.
Vay be.
Dönüşte de seni ziyaret etmek istedik.
Sağ ol.
Gelsene. Her şey yolunda mı?
Neyi sorduğunu anlamadım.
Yapma. Sabri abiyle son durum nedir? Onu soruyorum tabii.
Boş ver.
Ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır?
Ali, bize biraz müsaade etsene.
Tamam öyle olsun. Ben şu arabalara bakıyorum.
Yani hiç konuşmadınız mı?
Bu konuyu kapatsak Nazlı.
Bu sıkıntını benimle konuşmayacaksın da kiminle paylaşacaksın Gülçin?
Vay, kimler teşrif etmiş.
Nasılsın Yusuf?
Sizi gördüm daha iyi oldum.
Merhaba abi.
Sen nasılsın Nazlı?
İyiyim abi, sağ ol.
Ben Gülçin'le biraz konuşacağım. Siz rahatınıza bakın.
Tamam biz de şöyle geçelim.
Gülçin yukarı gelir misin?
Olur, bir sorun mu var?
A ay.
Ne oldu?
Aklıma takılan bir şey var. Onu konuşmak istiyorum.
Tamam, önemli bir şey yok.
Tamam.
Yusuf, biz çıkalım. Nazlı biraz dinlensin. Akşam evde görüşürüz.
Tamam, siz bilirsiniz.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Geç otur Gülçin.
Nazlı ile konuşacaktık.
Nazlı seni merak ettiği için geldi. Şu meseleyi bir konuşalım.
Hangi meseleyi?
Sabri abinin sana yaptığı tekliften haberim var. Bunda utanılacak bir şey yok. Bilmeni isterim ki ben bu evlilik için elimden geleni yapmaya hazırım.
Ama Sabri?
Onu bırak şimdi. Senin gönlün ne diyor bu konuda?
Sabri benim için doğru insan.
Bunu duymak bana yeter. Sen rahat ol. Ben Sabri abiyle konuşurum.
Çok düşündüm Gülçin Hanım. Teklifimi eğer şey yapıyorsan, yani hala geçerli sayıyorsan, yani düşünüyorsan çok sevinirim diyecektim. Bu arada özür dilerim. Önce teklif ettim, sonra kafam karıştı. Yani senden kaçtım falan, özür diliyorum.
Önemli değil.
Beni bağışla lütfen.
Bunlar sorun değil.
Genişçe konuşalım bu meseleyi.
Yedek parçada bir sorun var. Onu halledeyim, sonra çıkalım.
Olur. Ayıp ettim değil mi? Çok fena çuvalladım. Ama sıkıntımı sana söylemem gerekirdi. Beceremedim işte. Ne bileyim ben. Tamam, üzerinden çok zaman geçmiş.
Yani senin şeye, ustaya, ona sevdalanmanın üzerinden. Ama düşünürsen hak verirsin. Hiç haberim yoktu bundan. Duyunca beynime kurşun saplanmış gibi oldum.
Peki şimdi?
Şimdi ne?
Şimdi ne düşünüyorsun?
Ustayla konuştuk.
Ne dedi sana?
Gönlüm daha net şimdi.
Yani?
Yani eğer hala istiyorsan, diyorum ki eğer benim eşekliklerime tahammül edebilirsen...
İşe dönmeliyim.
Ama... Tabii. Ne bekliyordun eşek kafalı?